Kanalımıza hoş geldiniz. Galatasaray'dan son dakika transfer haberlerini almak ve son gelişmeleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Ee, Victor Osimhen'in transferini Galatasaray taraftarı dört gözle bekliyor.
Evet.
Yani e, Leroy Sané geldi, evet. Evet Hakan Çalhanoğlu, evet İlkay Gündoğan. E, çok flash isimler gündemde ama Galatasaray taraftarı kafasını yastığa koyup e, huzurlu bir uyku çekebilmek için Victor Osimhen'in e, transferini bonservisiyle birlikte alınmasını ya da gelecek sene de kadroda olmasını e, dört gözle bekliyor. Son durum ne? Ben e, sözü sana bırakayım.
Herkesin beklediği haber aslında Osimhen kalacak mı gidecek mi, ne olur netleşsin. Bu noktaya gelmeye başladı. Çünkü transfer döneminin içerisindeyiz. dört Eylül'de kadrolar teslim edilecek. Ağustos'ta lig başlıyor ki Galatasaray'da iki tane önemli eksik var. Biri Muslera, on dört yıl kaleyi koruyan bir isim. Biri de Galatasaray'da e, kariyerinin zirvelerinden birini dahi daha oynayan Mertens. İki oyuncu ayrıldı ama gündem tabii ki Osimhen. Çünkü ona göre bir kadro planlaması, ona göre bir taktik diziliş ve plan gerçekleştireceksiniz. Icardi Osimhen ikilisiyle farklı bir oyun oynayacaksınız. Sadece Icardi ile başka bir oyun oynayacaksınız. Ben bu transfer ihtimalinin çok düşük olduğunu haftalardır söylüyordum ama son gelen bilgiler çok daha olumlu. Yine de temkinli yaklaşıyorum çünkü transfer dönemi her şey değişebilir ama son bilgiler şöyle. Şimdi yetmiş beş milyon euroluk bir madde var. Bu İtalyan takımları için geçerli değil. Bunu her programda anlattık. Galatasaray'ın benim aldığım bilgi altmış milyon euronun üstüne bonuslar eklenerek bu transferi bitirmek için bir teklifte bulunduğu yönünde. Kısa süre içerisinde Napoli yetkililerle de İtalya'da bir görüşme gerçekleştirilecek. Gardi üzerinden görüşmeler gerçekleştiriyordu. Artık Galatasaraylı yöneticiler de e, bu transferde e, hani direkt olarak sorumlu olan isim Sayın Abdullah Kavukçu. O da bu transferin içerisinde yüz yüze görüşmeler gerçekleştirecek. Bendeki bilgiler şu şekilde. Geçtiğimiz yıl otuz yedi gol atmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Jardel'in rekorunu geçmiş. Hani bambaşka seviyeye artık. Az önce program başlarken Senat abi dedi yani ligin seviyesini Galatasaray belirliyor transferlerde. Osimhen o seviyeyi belirleyecek oyuncu. Hatta Galatasaray'ın bundan sonraki Şampiyonlar Ligi'ndeki serüvenini de belirleyecek oyuncu. altmış milyon euronun üzerinde Galatasaray'ın son teklifi ama Napoli tarafından kabul edilmedi. yetmiş beş milyon euroluk madde Temmuz ayının ikinci haftası on beş Temmuz'a kadar geçerli olan bir madde. Ee, Napoli başkanının da bu fiyattan çok fazla düşme isteği yok. Ama Galatasaray'ın buradaki elini güçlendiren konu Osimhen'in Galatasaray'da oynamak istemesi. Bu Arap Yarımadası'na gitmek istememesi, şu an Avrupa'dan gelen tekliflerin istediği düzeyde olmaması hepsi Galatasaray'ın pazarlıkta elini çok kuvvetli hale getiriyor. Ancak tabii ki Napoli'nin yanıtı belli. Napoli şu anda yetmiş beş milyon eurodan aşağı düşmüş durumda değil. Ee, ödeme planı içerisinde de bazı görüşmeler gerçekleşiyor. Benim aldığım bilgi üç yıllık bir ödeme planı şeklinde bu bonservisin ödenilmesi konusunda Napoli ile görüşmelerin devam ettiği yönünde. Ama yetmiş beş milyon eurodan aşağıya ne kadar düşürebilecek Galatasaray bu bonservis isteğini, orası biraz netleştirilecek. on beş Temmuz neden kritik tarih? Eğer o tarihten sonra transfer hamlesi yapmak isterseniz bu bedeli Napoli belirleyecek. yetmiş beş milyon euroluk serbest kalma maddesi ortadan kalkıyor. Belki yüzler, belki yüz yirmiler sonuçta o Napoli kulübünün isteğine kalmış durumda. Ama Osimhen Napoli'de devam etmek istemediğini, Galatasaray'da oynamak istediğini söyledikten sonra bu elinizi çok güçlü hale getiriyor.
Galatasaray'da golcü transferi gündemin en sıcak başlığı olmaya devam ederken Victor Osimhen transferi için artık sona gelindiği konuşuluyor.
İtalyan basınından gelen haberlere göre Sarı Kırmızılı kulüp Nijeryalı Yıldız'la dört yıllık bir sözleşme üzerinde anlaşma sağladı. Anlaşmaya göre Victor Osimhen'e yıllık on beş milyon euro net maaş ödenecek. Ayrıca sözleşmede yer alan performansa dayalı bonuslarla birlikte bu rakam toplamda yirmi dört milyon euroya kadar çıkabilecek. Bu rakam Galatasaray tarihindeki en yüksek maaşlı futbolcu sözleşmelerinden biri olacak. Dünyaca ünlü İtalyan gazeteci Fabrizio Romano'nun verdiği bilgilere göre Galatasaray ve Napoli kulüpleri arasında yapılacak son görüşmenin ardından resmi adımlar atılacak. Sarı Kırmızılılar Napoli'ye son olarak altmış milyon euroluk bir teklif sundu. Napoli tarafının bu teklife sıcak bakmaya başladığı ve nihai detayların çözüme kavuşmasıyla birlikte transferin kısa süre içinde açıklanabileceği belirtiliyor. Ancak Galatasaray yönetimi transferin olası bir aksaklıkla sonuçlanması ihtimaline karşı alternatif isimler üzerinde de çalışıyor. Bu doğrultuda Fiorentina'nın yeni transferi Moise Kean için de girişimler başladı. İtalyan basınına göre Galatasaray yirmi dört yaşındaki İtalyan golcü için sözleşmesinde yer alan elli iki milyon euroluk serbest kalma maddesini ödemeye hazır. Menajer Giovanni Gardi'nin bu transferi bitirme aşamasına getirdiği ve taraflar arasında son pürüzlerin giderilmeye çalışıldığı aktarılıyor. Moise Kean'in serbest kalma maddesinin on beş Temmuz itibariyle sona ereceği bilgisi Galatasaray cephesini harekete geçirdi. Kean geçtiğimiz sezon çok iyi bir performans sergileyerek dikkatleri üzerine çekti. Serie A'da gösterdiği otuz iki maçta on dokuz gol ve üç asistle piyasa değerini yeniden yükseltmeyi başardı. Genç yaşına rağmen tecrübesi, fizik gücü ve bitiricilik özellikleriyle Galatasaray teknik heyetinin radarına girmiş durumda. Sarı Kırmızılılar yalnızca Kean ile sınırlı kalmıyor. P S G'nin bonservis hakkına sahip olduğu, geçtiğimiz sezon ise Juventus forması giyen Kolo Muani de Galatasaray'ın geniş forvet listesinde yer alıyor. Hem Osimhen hem de Kean transferinde yaşanacak gelişmelere göre Kolo Muani için de resmi temasların başlayabileceği ifade ediliyor. Galatasaray'ın bu yüksek profilli transfer politikası Şampiyonlar Ligi hedefiyle doğrudan bağlantılı. Kulüp yönetimi hem Avrupa'da hem de Süper Lig'de iddialı bir kadro kurmak için büyük yatırım yapmaya kararlı. Bu doğrultuda forvet hattı için hedeflenen isimlerin ortak özelliği, Avrupa tecrübesine sahip olmaları, genç yaşta olmaları ve yüksek potansiyele sahip bulunmaları. Taraftarlar, Victor Osimhen transferiyle ilgili resmi açıklamayı dört gözle beklerken yönetim alternatif senaryolar üzerinde titizlikle çalışıyor. Diğer yandan Galatasaray yeni sezon öncesinde kadrosunu güçlendirmek adına defans hattına yönelik transfer çalışmalarına hız verdi.
Sarı Kırmızılı ekip yerli ve genç oyuncu havuzunu genişletmek adına özellikle Avrupa'da forma giyen Türk futbolcuları yakın takibe alırken listenin üst sıralarında yer alan isimlerden biri de Ajax forması giyen Ahmetcan Kaplan oldu. yirmi iki yaşındaki milli stoperin durumu Hollanda ve Almanya basınında da gündem olmaya başladı. Ajax'ın yeni teknik direktörü John Heitinga'nın Ahmetcan'ı gelecek sezon kadro planlamasında düşünmediği iddia edildi. Bu gelişme üzerine Galatasaray yönetimi vakit kaybetmeden harekete geçti. Hollanda temsilcisi Ajax, geçtiğimiz günlerde İskoç ekibi Hibernian'la oynadığı hazırlık maçında Ahmetcan'a ilk on birde forma şansı vermedi. Genç oyuncu ikinci yarıda oyuna dahil olup bir de gol kaydetse de teknik direktör Heitinga'nın oyuncuyu kadro dışı bırakma kararını değiştirmediği öğrenildi. Ahmetcan Kaplan iki bin yirmi iki yılında Trabzonspor'dan Ajax'a dokuz buçuk milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuş ve uzun vadeli bir yatırım olarak görülmüştü. Ancak yaşadığı sakatlıklar ve ardından gelen teknik direktör değişiklikleri oyuncunun istikrarlı bir şekilde forma giymesinin önüne geçti. Geçtiğimiz sezonu büyük ölçüde yedek kulübesinde geçiren Ahmetcan sadece on beş resmi maçta forma giydi ve toplam bin yetmiş üç dakika sahada kalabildi. Bu nedenle hem Ajax cephesi hem de oyuncu kanadı kiralama ya da bonservisli satış formülünü gündeme aldı. Oyuncunun Ajax ile olan sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ediyor ancak sözleşmesinde dikkat çekici bir detay bulunuyor. Eğer Ahmetcan bir başka kulübe transfer olursa Trabzonspor bu transferden yüzde on beşlik bir pay alacak. Bu durum Ajax'ın pazarlık gücünü kısmen sınırlarken Galatasaray için de makul bir bonservis rakamı üzerinde uzlaşma ihtimalini artırıyor. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un da yerli stoper havuzunu genişletmek istediği ve Ahmetcan'ı yakından takip ettiği belirtiliyor. Buruk'un savunmada özellikle yoğun fikstür ve Avrupa kupaları göz önüne alındığında rotasyona girecek genç, fizikli ve potansiyelli bir oyuncuya ihtiyaç duyduğu ifade ediliyor. Ahmetcan'ın sol stoper olarak görev alabilmesi, ayrıca hava toplarındaki etkinliği ve oyun kurma becerisi de Galatasaray teknik heyetinin transferi onaylamasında etkili oldu. Kulislerde konuşulanlara göre Ahmetcan Kaplan da düzenli forma giyebileceği bir takıma gitmeye sıcak bakıyor. Genç oyuncunun Galatasaray'ın ilgisinden memnun olduğu ve İstanbul'a dönmeye sıcak baktığı ifade ediliyor. Ayrıca Galatasaray'ın UEFA Şampiyonlar Ligi faktörü transferi olumlu yönde etkileyebilecek bir başka unsur olarak öne çıkıyor. Taraflar arasında görüşmelerin kısa süre içerisinde resmiyet kazanması beklenirken Galatasaray'ın satın alma opsiyonlu kiralama veya doğrudan bonservis önerisiyle Ajax'a resmi teklif sunması gündemde. Transferin önümüzdeki haftalarda somut adımlarla netleşmesi bekleniyor. Ahmetcan Kaplan'ın sarı kırmızılı formayı giymesi Galatasaray'ın uzun vadeli yerli rotasyon planlamasında önemli bir hamle olabilir.